Merhaba değerli otomobil tutkunları. Bugün sizlerle yeni nesil Toyota Vios 2025 modelini detaylıca inceliyoruz. Bu model, yalnızca görünümüyle değil, teknik özellikleri, donanımı ve sürüş dinamikleriyle de dikkat çekiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, böylece otomobil dünyasındaki en güncel değerlendirmeleri kaçırmazsınız. Aracın teknik verilerinden başlayalım. 1,496 cm3'lük 4 silindirli DOHC motoruyla geliyor ve maksimum güç olarak yaklaşık 105 ila 106 beygir, tork olarak yaklaşık 138 Nm değerlerini sunuyor. Bu motorla birlikte 7 ileri CVT şanzıman tercih edilmiş durumda. Boyut olarak yaklaşık 4425 mm uzunluk, 1740 mm genişlik ve 1480 mm yükseklik değeriyle geliyor. Dingil mesafesi ise 2620 mm. Bu veriler şehir içi ve şehir dışı kullanımda dengeli bir yerleşim hissi vaat ediyor. Tasarım açısından dış görüntüsü daha modern ve keskin çizgilere sahip. LED farlar, şık 17 inç alaşım jantlar ve aerodinamik unsurlar göze çarpıyor. İç mekanda ise 9 inç dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto desteği, kablosuz şarj gibi teknolojiler dikkat çekiyor. Bagaj hacmi de önemli, yaklaşık 475 litreye kadar yük alabilme imkanı mevcut. Konfor açısından, otomatik klima sistemi, çoklu sürücü modları, Eco, Normal, Power gibi seçenekler de sunuluyor. Güvenlik ve ileri sürüş destek sistemleri bakımından da Vios 2025 modeli oldukça donanımlı. ABS, EBD, ESC gibi temel güvenlik sistemlerinin yanı sıra adaptif hız kontrolü, şerit takip asistanı, kör nokta uyarısı gibi özellikler opsiyonel veya standart olarak sunulabiliyor. Avrupa ve Asya pazarı versiyonlarında ise güvenlik değerlendirmelerinde yüksek puan alıyor. Bu da aracın sadece günlük kullanım için değil, uzun yol ve aile kullanımı için de uygun olduğunu gösteriyor. Performans ve sürüş dinamiği bakımından aracın şehir içi kullanımlarda oldukça çevik olduğunu söyleyebiliriz.
Hafif yönlendirme sistemi ve nispeten kompakt ölçüler sayesinde park etme ve manevra kabiliyeti yüksek. Ancak yüksek hızlarda, bazı kullanıcı yorumlarına göre hafif gövde sallantısı hissedilebiliyor. Genel olarak sürüş keyfi beklentileri karşılıyor. Yakıt tüketimi özel olarak belirtilmemiş pek çok versiyonda ama verilen değerler şehir dışı kullanımda 5,2 litre, 100 kilometre oranına kadar inebiliyor. Bu da ekonomik kullanım isteyenler için büyük avantaj. Gelelim yeniliklere ve dikkat çekici özelliklere. Bu modelle birlikte 3 farklı sürüş modu sunulmuş durumda. Normal sürüşlerin yanı sıra Eco ve Power modları arasında geçiş yaparak sürüş karakterinizi değiştirebilirsiniz. Ayrıca, şanzımanın 7 vitesli CVT ile desteklenmesi sayesinde daha sportif bir algı yaratılmış. Yine dış tasarımda öne çıkan unsurlar arasında, arka tarafı daha dinamik bir biçimde şekillendirilmiş fastback tarzı çizgiler yer alıyor. Bu da araca sportif bir duruş kazandırıyor. Bir diğer yenilik de hibrit versiyonunun yakında pazara girecek olması. Bu da özellikle yakıt verimliliği ve çevre duyarlılığı açısından önemli bir adım. Sonuç olarak 2025 Vios, şık tasarımı, gelişmiş donanımı, güvenlik sistemleri ve kullanım rahatlığıyla sınıfında öne çıkmayı başarıyor. Eğer ekonomik bir sedan arıyorsanız ve Toyota markasının güvenilirliği sizin için önemliyse, bu araç kesinlikle değerlendirmeye değer. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.